Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün semizotu cacık yapacağım. Burada 2 kilo yoğurt var. 2 adet semizotu, 3 diş sarımsak, tuz, az da ayçiçek yağı. Önce arkadaşlar semizotun şuralarını alalım. Lastiğini koparmadan bunları suya bırakalım. Suda biraz bekledikten sonra yıkayalım. Şöyle bol suyun içerisinde biraz beklesin. Bir 10 dakika beklesin. Az da sirke damlatacağım. Şöyle biraz da sirke. Bir yarım çay bardağı kadar sirkeli suda dursun. 10 dakika bekledi. Tekrardan şu lastik olan yerden bakın kestim. Bunları cacık ayarında doğruyorum arkadaşlar. İncitmeden, sıkmadan. Çünkü semizotu çok narin bir bitkidir. Çabuk ölebiliyor. Bunları tekrar suyun içerisine alıyorum. 10 dakika sirkeli suda beklettim. Sarımsaklar da rendenin ufak gözüyle rendeliyorum.
Bunları suyun içerisinden alıyorum. Süzmeyelim. Dibine kum falan birikirse tekrar içerisine karışmasın arkadaşlar. Yoğurda tuz atmadım arkadaşlar. Semizotu tuzu gördüğü zaman çok sulanıyor. Onun için servis sırasında atabilirim. Atmasam da yerken de arkadaşlar atabilir. İncitmeden hafif hafif karıştıralım. Semizotu cacığım da hazır arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.